Bırakın beni! Bırakın beni! Bırakın! Lan bırakın beni! Ne istiyorsun bana? Bırakın! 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 Yeter!
Kalk. Kendine gel.
Neredeyim ben? Neredeyim ben? Niye getirdiniz buraya? Bırak! Ne yapıyorsun? Ne yazıyorsun oraya? Ne yazıyorsun o kağıda? Elimi niye bağladın?
Kes sesini.
Niye yakıyorsun onu? Onu niye yakıyorsun? Niye konuşmuyor bu ya? Ne yapıyorlar burada? Hayır. Bu ne? Ne yapıyorsun? Bu ne? Ne yapıyorsun? Bu ne? Hayır. Bırak. Bu ne?
Dumanı iyice soludu. Artık bilinci yok, gelebilirsin.
Kim geliyor? Kim bu o ne? Elinde bıçak mı var?
Sen odana geç.
Niye buraya getirdiniz beni?
Sesini çıkartma.
Sen kimsin?
Uykuya dal.
Tamam. Gücüm yok yoksa göreceksin.
Gözlerini kapat. Sen çocukları kaçırıp organlarını almak isteyen.
Açamıyorum. O sadece bir videoydu. Onu sadece bir video olarak çektik.
Kes sesini.
Motor! Motor! Siz kimsiniz ya? Motorun anahtarı nerede? Motorun anahtarı nerede? Motorun! Motorun anahtarı. Sen kimsin?